Kurban etinden virüs bulaşır mı? Herkesin en çok merak ettiği soruyu Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü cevapladı. Meclis Tarım Komisyonu Başkanı Yunus Kılıç'tan da kurban pazarlığı konusunda uyarı geldi.
El sıkışmadan uzaktan birbirimizi anlayarak gözlerimizle infak etmenin ruhuna da uygun olarak birbirimizi fazla örselemeden.
Meclis Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı AK Parti Milletvekili Yunus Kılıç kurban pazarına gidecekleri böyle uyardı. Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü ise en çok merak edileni kurban etinden virüs bulaşır mı sorusunu cevapladı.
Yani teorik olarak bu mümkün.
Özlü'ye göre Covid-19 taşıyıcısı kurban etine öksürür veya hapşırırsa o damlacıklar etin üzerinde birkaç dakika yaşayabilir. Bu sürede bulaşma riski de olabilir ama virüslü et güzel pişirilirse risk ortadan kalkıyor. Pandemi nedeniyle kurban pazarının olmazsa olmazı el sıkışmalı pazarlıkların yapılmayacak olması en çok üreticiyi sevindirecek. Kurban pazarlarının şampiyonları da görücüye çıkmaya başladı.
Temiz sağlam bir alıcı bekliyoruz kendisine. Yanında da bir tane koç hediyemiz var.
Ankara'da yaklaşık 1,5 ton ağırlığındaki Polat Alemdar da 55 bin liradan alıcısını bekliyor.